Attı, üstünden döndü. Anıl da bitirdi. Attı, altından döndü. Anıl attı, olmadı. Adem attı, üstünden döndü. Adem çok yakın atışlar yapıyor ama daha başarılı atışı bulamadı. Yine kenarından döndü. Anıl attı, olmadı. Adem neredeyse bütün topları kenarından döndü düzeneğin. Anıl attı, olmadı. Adem attı, olmadı. Olmadı. Adem olmadı. Anıl geldi. Anıl attı, olmadı. Attı, olmadı. Attı, olmadı. Şimdi Adem'de sıra. Adem attı. Yine kenarından döndü. Yine kenarından döndü. Yine kenarından döndü. Adeta şaka gibi Adem'in atışları. Şimdi sayıyı buldu avantajlı taraf Adem. Anıl attı. Olmadı. Adem avantajlı. Anıl attı. Olmadı. Adem kazandı. İkinci tura ünlüler galibiyetle başladı. 1-0.
Çok kötü atıyor da ya.
Adem oturtturdun mu?
Hepsi senin çok güzel yere gitti.
Hepsi direkten mi döner ya?
Evet, hepsi çok güzel yere gitti.
Hadi sen de çözdün atışı.
Abi hepsi direkten döndü ya böyle. Kısıldı adama bağıracak. Adam dağları taşları attı ya.